Asra göre yalan. Tekrar söyleyeyim, asra göre yalan. Öyle bir halt yediler ki hem bizi bütün dünya aleme rezil rüsvan ettiler, hem kendilerinin de hem de bütün insanlığın hükmünü verdiler. Asra göre yalan hücre diyorlar. Ya biz Müslümanlar mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'da geçiyor. İstediğimiz rahmetle tertemiz bir şekilde ilahi huzura gidiyoruz. Size şucu dediler, bucu dediler, insan olduğunuzu, Müslüman olduğunuzu unutturdular. Vatan sevdasını çaldılar. Ve ne yazık ki bu hücre hücre meselesi değil. iki bin on dokuzda zalim Süleymancılara son manevi seti açtırmışlar. Bu devleti, bu milleti, bu vatanı, bu vatanla birlikte bütün insanlığı yok edebilmek için açılan son manevi setten rahmet melekleri geri çekiliyor, azap melekleri yeryüzüne dağılıyor. Bundan dolayı dünyanın dengesi bozuluyor ve hepinizin hayatı tehlikede. En son son manevi seti kapatabilmek için dört yıl boyunca malzeme biriktirdim. Yemedim, içmedim, etlerim döküldü, sinirlerim öldü. Orada da insanlık dışı bir vahşet sergileyip en sonunda darbe yapacağız diye orayı da bayraktan nefret edenlere bayrakları yağmalatıp o malzemeleri çöpe atınca, şehitlerimiz feryat edince cehennemi garantilediniz. Ne hücresi ne hali ya. Biz Müslümanlar feraset sahibi insanlarız. Gelen belayı, musibeti görür, Allah rızası için bir şeyler yapar, Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle selamete çıkarız, kainat o şekilde ayakta durur. Ama siz derdi, dermanı yok ediyor, derde koşuyor, bu ülkeyle birlikte bütün dünyayı Kerbela'ya çeviriyorsunuz ve hepinizin de hayatı tehlikede. Dünyanın maddi manevi çöküşü devam edecek ve çok korkunç felaketler var. Dünya şu an yük yükleniyor ve durdurulmasa dünya diye bir gezegen kalmayacak. Allah sonumuzu hayretsin.